Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kıskanç, kıskanç kız çekeceğiz. Şimdi evimize gidiyoruz ve iyi seyirler diyorum. Okuldan geldiler bu arada arkadaşlar. Ay, ay kızlarım yok. Neyse. Ay benim tatlışım. Ay. İç bakalım. Sen de Allah'ınkini kullanıyorsun. Bak ben şimdi çay, çay içeceğim. Hı, açıkmış. Ama balon burada ne işi var? Şurayı açayım, koyayım. Hı, tamam. Buradan bir tane bardak alayım. Tamamdır. Artık oturabilirim şimdi. Çalar. Beş dakika sonra. Fuu. Ah. Hı? Hadi kaçacağım. Bir tane daha içeceğim. Beş dakika sonra. Ay, bu da hemen soğumuyor. Neyse, gelirler zaten şimdi. Kızım bol bol kitap okuyacaksın, tamam mı? Tamam anneciğim. Geç bakalım. Ay git sen de. Aa, aa yapma. Kız be. Hmm. Neyse. Biraz kitap okuyayım.
Ben gideyim de. Aa, salak. Kalk oradan çabuk. Ay ne oldu? Oraya, oraya uzanamazsın. Orası senin yerin değil. Orası kardeşinin yeri. Yani ablanın yeri. Abi ama o benim kardeşim. Ay aklım çıkmış. Buraya oturabilirsin. Yani yatabilirsin. Burası zaten senin yatağın. Neyse ben şöyle ablanın eşyalarını koyayım da kurcalama. Şu pis çantanı da al halılarımın yanından. Tamam ya. Ya deme bana. Şu kızdan nefret ediyorum. Evlatlık vereceğim zaten. Oh. Gel kızım, canım kızım. Çantandaki şeyleri koyayım. Sen uğraşma canım kızım. Söylemedin değil mi bebeğim? Hı? Hayır anneciğim. Tamam canım kızım. Ben şunu dolaba koyayım da soğusun. Canım kızım hadi gel senin saçlarını tarayayım. Tamam bir dakika şeyi bırakalım da mutfağa. Hı, doğru. Ay, alamıyorum. Şurada kalsın sonra alalım olur mu? Ay anne. Gel bak ben senin saçlarını tarayayım. Tamam anneciğim. Hı. Tacını çıkar. Hı, çok güzel oldu. Şimdi alabilirsin tacını kızım. Hı. Ay canım kızım ya, canım kızım. İyi ki varsın. Teşekkür ederim anneciğim. Ben tuvalete gideceğim. Çıkar mısın? Tabii ki.
Şöyle giyeyim. Ay, çay mı içiyorsun? Ay, evet. Soğumuyor ya. beş dakika sonra. beş dakikada soğuyor bu da. Ben de içeyim bari. Şu çantadakini çıkarmaya çalışıyorum. Ya şu çantadakini çıkaramıyorum. Kızım bitmedi mi daha tuvaletin? Anne bitti. Heh, çıktım. Tamam tamam güzel kızım. Ben şu çantamdaki tabakları çıkar, çıkartamadım da. Of, niye çıkaramıyorum ben seni şöyle ya. Babaannesin. Ay tabii ki canım kızım. O bücürük ne yapıyor? Odasında yatıyor. Pis koktu ya. Of. Ay. Bari onu dışarıya atalım. Ay aynen. Gerçekten. Dışarıya atalım. Ay bıktım ben ondan ya. Bir şey diyeceğim. Tuvalette yaşasın mı bundan sonra? Olur. Nasıl fikir? Çok güzel. Bücürük. Efendim. Tuvalette yaşayacaksın. Tuvalet. Gel buraya çabuk. Tamam. Pis çantanı da al. Tamam. Gel şuraya. Benim, benim senin çantanı ben taşımak zorunda değilim. Neden bana taşıttırıyorsun? Hı. Yat şuraya. Burada yaşayacaksın. Pis kokuyor burası. Anne. Burada çok pis kokuyor. Aynen çok pis kokuyor kızım, gel sen. Tamam anneciğim. Çok iyi oldu anne ya. Evet. <laughs> Çok iyi oldu. Gel canım kızım, otur bakalım.
Ya ben bunu çıkaramadım ya. Of. Heh. Oh! Çıkardım sonunda. Şuraya koyalım da. Hı. Canım kızım. Yatsın. Ah bebeğim yatsın orada. Ay. Ben de çok yorulmuşum. Ben de yoruldum. Sabah zaten yattım direkt. Ne de yoruldum ben de. Ay. Sınavda en yüksek puanı bu arada kızım aldı. Oo, sana bir karne hediyesi almak lazım kızım. <laughs> Teşekkür ederim babacığım. Hadi şimdi yat uyu. Yarın biz sana güzel bir karne hediyesi alalım, olur mu? Ay ay. Zaten şimdi akşam olacak. Akşam olduktan sonra. Hadi kızım sen yat. Tamam. Gel ben seni götüreyim. Hı, canım. Biz yarın alıyoruz canım. Ay mutfakta kalmış. Ben götüreyim onu. Bunları da koyalım da kalsın. Of. Ay. Nereye koysam? Ay, çantasına koyacaktım ya, doğru. Evet, koyayım. Evet. Ay ses çıkarmıyor. Ay, yanlış giydim. Pijama olarak bundan sonra bunu mu kullan kullansam?
Ay bu güzel ya. Günlük de giyerim. Pijama da olur. Ay bu sefer onu giyecek. Kim bunu giymeyecek mi? Yok, ben bunu, bunu artık pijama olarak kullanacağım. Hem de günlük giyeceğim. Hmm, çok güzel olur. Bu deyip de gidelim. Bakalım canım. Sabah olduktan sonra. Ay. Anne, baba. Ay kızım ne oldu? Ay kızım evet ne oldu? Bana karneliye çağıracaktınız. Ay doğru. Hemen giyinelim alalım. Evet ben giyinirim diye düşünüyorum sadece. Evet ben böyle kalacağım. Ben şunu giyeyim ya. Ben giyindim. Tamam. Hadi gidelim alalım. Şu şanssızı çıkalım. Kapatayım. Şimdi şu katıyı alalım da ona koyarız. Fazla alacağımız için. E tabii ki yani. E tabii ki yani. <laughs> Hadi gel kızım gidiyoruz. Ay cüzdanım, cüzdanımı tut da. Tamam tuttum. Benimkini de alıyorum yetmezse. Evet. İkisinden ödeyeceğiz zaten. Evet hadi gidelim kızım. Ee, burası çok kötü kokuyor. Nasıl dayanacağım ben burada? Neyse. Mutfakta yoklar. Ay, koku geçti. Heh. E, salonda da yoklar. Yatıyor mular acaba? Aa, burada da yoklar. Acaba benim de sakma, saklambaç mı oynuyorlar? Hiç oynadıklarını görmedim. Çiçeklerimi şuraya koysam ay kızarlar. Şöyle koyayım. Acaba nereye gittiler? Yatayım neyse. Biraz uykum geldi.
Ay, kapı niye açıyor? Kusura bakmayın, açıyor bazen. Hı. Sen buradan oyuncak ister misin? Ha, şey, ben bir bebek istiyorum. Tamam kızım. Bu mu? Evet. Evet, paket yaptım. <laughs> Bir de şu Barbie kahramanı. Bir de şu kahramanı da alacağım. Aa, süper robot. Bunu istiyorum. Tamam kızım, artık yeter. Evet. Tamamdır. Aa, işte bu yayi. Bak kızım. Sana şimdi ne alalım sana? Buradan bin liralık telefon alalım. Bu arada çok ucuzmuş ya. Neden bu kadar ucuz ki? Bir dakika. Çok fazla alacağımız için alamayacağız. Şey yapamayacağız. Şunları koyalım. Belki alacağız ya. Evet. Burada mutfak eşyaları ve ev eşyaları varmış. Hmm, bunlar da. Hmm, ben bankamatikten para çekeyim mi? Çekilin lütfen. Ay, orası benim sıramdı yalnız. Bana ne çekiler. Neyse. Ay, hızlı atıyor. Hepsini alayım.
Ay bu doldu. Senin benimkine katıyorum. Ay tamam. Doluysa diğerleri senin olsun. Tamam gidelim. Ay, paraları bitirdiniz. Beyefendi. Paraları bitirdiniz. Bana ne ya? Salak neyse. Hmm. Burada ne var? Bu ne ya? Bir şeyler var burada. Neden öyle? Bilmem ya. Bak. Çilekli süt alalım. Ben çok istiyorum. Sen çilekli süt mü istiyorsun kızım? Aa, içtim çok güzel. İç iç. Ee, yüz bir dolar. Tamamdır. Evet. İyi günler. İyi günler. Ay, kusura bakmayın. Bu kapımız da bozuk. Bütün kapılarımız bozuk size be. Neyse. Kızım gel. Ay, tamam anneciğim. Ay saçma bir aile ya. Bütün gün geliyorlar. Bir sinir ediyorlar. Arkadaşlar bu arada güzel mi yorumlara yazın ve devamını gelmesi, yani devamını getirmemi istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz ve devamını getirmemi istiyorsanız lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Arkadaşlar. Şimdi son sahnedeyiz. Bir gün daha geçecek. Ondan sonra ikinci bölümü de çekeceğim. Arkadaşlar. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Televizyondan geliyor.
otuz beş derece mi hava?
Oy of çok yoruldum ya. Yatalım artık. Ay. Tamam. Sen yat kızım. Çık üstünü de şuraya koy. Hı. Hı. Ben de şunları koyayım. Yatayım. Ay. Ben de artık böyle yatacağım. Hı. Uyanacağım. Yatayım. Çek yerden yatayım. Akşam oldu, uyuyamadım. Arkadaşlar görüşürüz. İlk söylediğim gibi ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlara yazmayı ve abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.